Herkese selamlar, herkese iyi pazarlar. Hepinize Atina'dan sevgilerle. Konumuzu anlayacağınız gibi tabii ki de Urum Türkleri. Kusura bakma kardeşim, daha önce video yapmışsın ama ben bunu geç fark ettim. Bu video senin için, umarım aklındaki sorulara cevap olur. Eğer siz de araştırmamı istediğiniz bir konu varsa yorumlarda yazın. Yapabileceğim bir şeyse seve seve yaparım. Konuya başlamadan önce tarihin tozlu sayfalarında pek çok halk sınırlar değiştikçe kimlik karmaşası yaşamıştır. Bu topluluklardan biri de Urum Türkleri ya da kısacası Urumlar. Adları bile başlı başına bir tartışma konusudur. Çünkü Rum mu, Türk mü? Bu topluluklar nereye geldi, nereden geldi, nereye gitti? Hala bu tartışma konusudur. Bugün ne yapıyorlar, kaç kişiler, hangi dili konuşuyorlar? Bu videoda hem akademik hem kültürel açıdan bu soruların cevaplarını arayacağız birlikte. Ayrıca sizden ricam bu tarz videolarda yerli yabancı demeden açıklama kısmında objektif bir şekilde kaynakları yazıyorum. Lütfen sizden ricam girin, bakın, araştırın, okuyun. Sadece benim lafıma değil, hiç kimsenin sözlerine inanmayın. Benim bildiğim tarih ya da başkalarının bildiği tarihe inanmak yerine kendiniz de araştırma yapın. Çünkü Yunanlılardan ve Türklerden yorumlar geliyor. Yanlış biliyorsun, tarihi saptırıyorsun diye. Bu yüzden girip okuyun lütfen bana yorum yazmak yerine. Genelde Yunanistan ile Türkiye arasında yemek, kültür, tarih ve hala paylaşamadığımız şeyler var. Yunanlılarla ilgili bir video yapsam bu kesin Yunan'dır desem Türkler hayır Türk diyor. Türklerle ilgili bir video yapsam bu kesin Türk desem hayır Yunan diyorlar. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. O yüzden ben de kaynaklar kısmına yazıyorum her zaman. Ben ne okuduysam onu anlatıyorum. Lütfen bunu bilerek yorum yapın. Ben tarafsız ve objektifim diyerek konuya yavaş yavaş giriş yapayım hafif sizlere içimi döktükten sonra. Hemen aklınıza gelen ilk soruyu biliyorum. Urum ne demek? Urum kelimesi aslında Rum kelimesinden türetilmiştir. Türkçe'de baştaki R harfinin U'ya dönüşmesi halk ağzında oldukça yaygındır. Esasen bu terim Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans İmparatorluğu mirasçısı Ortodoks Hristiyan halkları tanımlamak için kullanılmıştır. Ancak Urum Türkleri dendiğinde kastedilen şey şudur. Ana dili Türkçe olan fakat din olarak Ortodoks Hristiyan olan topluluk. Yalnız bunu Karamanlı Türklerle karıştırmayın. Urum Türkleri farklıdır. Urum Türkleri kimdir? Urum Türkleri çoğunlukla Gürcistan, Ukrayna, Azerbaycan ve Kuzeydoğu Anadolu çevresinde tarih boyunca yaşamış etnik bir gruptur. En dikkat çekici özellikleri dilleri Türkçe, inançları ise Hristiyan Ortodoks olmasıdır. Yani etnik olarak Türk kökenli ama dini olarak Hristiyan bir gruptur. Bu durum onları hem Yunanlar hem de Türkler nezdinde sınırda bir kimlik haline getirmiştir.
Urum Türkleri nerede yaşar? Urum Türkleri tarihi olarak şu bölgelerde yaşamışlardır. Gürcistan, özellikle Tiflis, Kvemo, Kartlı bölgesi, Bolnisi ve Marnevli civarı, Ukrayna'da özellikle Donetsk ve Azak Denizi çevresinde, yani şu an savaşın olan yerde, savaş olan yerde, Azerbaycan'da küçük gruplar halinde yaşamaktalardır. Osmanlı döneminde ise bazı kolları Anadolu'ya kadar göç etmiştir. Sovyet döneminde bazıları Orta Asya'ya sürülmüştür. Urum Türkleri peki ne zaman taşındılar? Urumların bu bölgeye yerleşimi birkaç dalga halinde olmuştur. Selçuklu ve İlhanlı dönemi Türkçe konuşan Hristiyanlar Anadolu'da zaten mevcuttu. Osmanlı-Rus savaşları on dokuzuncu ve on sekizinci yüzyılda sırasında Osmanlı'dan kopan topraklara Türkçe konuşan Ortodokslar göç etti ve orada kaldı. Kırım Savaşı ve sonrasında Rusya tarafından bölgelere Türkçe konuşulan halklar sürüldü, sürgün edildi ve yerleştirildi. Hangi dili konuştuklarından bahsedeceksek eğer, Urum Türkleri esasen bir Oğuz Türkçesi ağzını konuşurlar. Ancak bu ağız yüzyıllarca Yunanca, Gürcüce, Rusça gibi dillerle etkileşimde bulunduğu için farklılıklar içerir. Özellikle Ukrayna'daki Urumlar Karatay Türkçesi veya Kıpçak etkili Oğuzca karışımı bir dil hala konuşmaktadır. Ancak dil kaybı ciddi boyuttadır. Günümüzde gençler, yani genç nesiller arasında Türkçe konuşanların sayısı azalmaktadır. Gelelim en zor soruya. Urum Türkleri Türk müdür, Rum mudur? Bu sorunun cevabı hem evet hem hayır. Türk kaynaklarına göre Urumlar Hristiyanlaşmış ama kökeni Oğuz ya da Kıpçak Türklerine dayanan bir halktır. Dolayısıyla dilce Türk, dince Rum olarak tanımlanırlar. Yunan kaynaklarına göre Ortodoks inanca sahip oldukları için Rum Ortodoks olarak görülürler. Ancak Yunan sayılmazlar. Yani etnik olarak Helen değil, sadece dini anlamda Rum'dur. Bilimsel çalışmalarda ise akademik dünyada Urum Türkleri üzerinde özellikle dil bilimsel ve etnolojik birçok çalışma yapılmıştır. yirminci yüzyılda Sovyetler döneminde yapılan çalış- çalışmalar ve araştırmalar bu halkın Türk dili konuştuğunu ve bu dili kuşaktan kuşağa aktardığını göstermiştir. Türkiye'de ise Profesör Doktor Ahmet Bican Ercilasun ve Profesör Doktor Mehmet Ölmez gibi Türkologlar Urum Türkçesi üzerine önemli çalışmalar yapmıştır. Urum Türkleri bazen gizli Hristiyan Türkler, bazen de dili Türkçe, dini Hristiyan topluluklar olarak tanımlandıkları için Türkiye'de karışıklık yaşamışlardır. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde özellikle nüfus mübadelesi sırasında Urum Türklerinin bir kısmı Rum sayılarak Yunanistan'a gönderilmiştir.
Bu da büyük kimlik krizine yol açmıştır. Çünkü Türkçe konuşan ama Hristiyan olan insanlar Yunanistan'da yabancı, Türkiye'de ise gayrimüslim olarak görülmüştür. Bugün ise Urum Türklerinin Türkiye'de veya uluslararası alanda resmi bir siyasi temsilcisi veya bayrakları yoktur. Sadece bu görselde görmüş olduğunuz iki tane bayrağı bulabildim en yakın Urum Türklerini temsil eden bayrak olarak, ama bunun da yüzde yüz doğruluğundan emin değilim. Ancak Gürcistan ve Ukrayna'da bazı yerel sivil toplum kuruluşları Urum kimliğini yaşatmaya çalışmaktadır. Urum Türklerinin sayısı net olarak bilinmemektedir. Gürcistan'da yaklaşık yirmi bin otuz bin civarında oldukları tahmin ediliyor. Ukrayna'da ise on beş yirmi bin civarında Urum kökenli insanın kaldığı düşünülüyor. Ancak Türkçe konuşan aktif Urum nüfusu bu sayının çok çok altındadır. Çünkü dil kaybı çok yaygındır. Urum Türklerinin şimdi sizlere hatta Urum Türklerinin Türk kökenli olduğunu savunan yerli akademisyenler şunlardır ve şunları söylemişlerdir. Profesör Doktor Erdoğan Altınkaynak, Urumların isimlerinin çağrıştırabileceği gibi Türkçe konuşan Rumlar değil, Hristiyan inancına sahip Kıpçak kökenli Türkler olduğunu belirtmektedir. Bu görüş Urumların Kıpçak Türkçesiyle konuşmaları ve kültürel özellikleriyle desteklenmektedir. Doçent Doktor Hülya Kasapoğlu Çengel ise Urumların dil ve folklor özelliklerini incelediği çalışmasında bu topluluğun Türk kültürüne ait unsurlar taşıdığını ifade etmektedir. Doktor Yonca Anzerlioğlu ise Urumların yüzyıllar boyunca Türklerin hakim olduğu Desti Kıpçak sahasında yaşadıklarını ve halen de yaşamakta olduklarını belirtmektedir. Dil olarak hem Güney hem Kuzey Türkçesinin özelliklerini taşıdıklarını ve adet, gelenek ve görenek olarak Greklerden farklı olup Türklere benzediklerini ifade etmektedir. Yabancı akademisyenler ise Valeri Kior ile Alexander Garkavets de aynı Türk akademisyenlerin söylediklerini tekrarlamaktadır. Urumların Yunan kökenli olduğunu savunan tarihçilerin görüşleri hakkında elimde yeterli belge bulunmamaktadır. Ancak bazı kaynaklarda Urumların Rum Ortodoks Kilisesi'ne bağlı oldukları ve Rum Ortodoks halkı olarak tanımlandıklarını belirtmektedir. Eğer beni herhangi bir Yunan takipçim bu videoyu görüp de izlerse ve Urum Türklerinin Rum kökenli olduğuna dair herhangi bir makale veya herhangi bir kaynak paylaşırsa onu da seve seve okurum. Buradan bildirmiş olayım.
Urum Türkleri dostlarım, kimlik olarak sınırda kalmış, hem Türk hem Rum kabul edilen fakat tam olarak ikisi de olmayan bir halktır bana göre. Onları anlamak sadece etnik bir grup değil, aynı zamanda tarihin, dinin, dilin ve politikanın iç içe geçtiği bir insan hikayesini anlamak demektir. Yani benim için Türk olsalar da Yunan olsalar da fark etmiyor. Benim için iyi bir insan olmak önemli. Benim için kalbinizin güzel olması önemli. Kalbinizle bakabiliyor olmanız önemli. Her şeyden önce iyi bir insan olabilmek her şeyin önündedir bence. Her videomun sonunda söylemiş olduğum gibi ben Çağrı, daha güzel bir dünyada, daha sevgi dolu bir dünyada, kalbimizdeki iyiliği tüm insanlara yansıtabildiğimiz bir dünyada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.